Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı'nın sevilen oyuncusu Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, sevilen oyuncumuz sette muhteşem bir poz verdi ve bu görüntüsünü sosyal medya hesabından paylaştı. Ben de görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Ada Masalı'nda heyecan artmaya devam ediyor. Bu salı akşamı on altıncı bölümüyle Star T V ekranlarında yayınlanacak. Bakalım reytinglerde yükseliş yaşanacak mı? Dizide heyecan gitgide artıyor. Bakalım Poyraz ve Haziran ne zaman barışacak ve bundan sonra dizide olaylar nasıl gelişecek? Herkes salonu iple çekerken ben de sizler için yepyeni görüntüler paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.